Hadi Allah.
Evet e, sevgili izleyicilerimiz, Emir kardeşimizin klibini çekmeye devam ediyoruz. Bizi misafir edenler ve çok değerli bir teyzem var.
Heh.
Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Şükür be evladım. Şükür edeceğim. Siz ne yaparsınız?
<laughs> Allah razı olsun. Kaç yaşındasın teyze?
<laughs> doksan beş.
yüz, yüz. doksan beş, yüz yani. Yüz maşallah. Peki bir şehit kardeşimizin, Emir kardeşimin abisi şehit oldu.
Ha.
Onun klibini çektik. Sende asker var mı? Torun mu falan var mı?
Var var torun torun asker Şırnak'ta.
Torun, toruna var, toruna.
Nerede?
Şırnak'ta, Şırnak'ta.
Şırnak'ta.
Şırnak'ta. He, Allah hayırlı tezkereler versin.
Şırnak. Amin.
Evet Emir kardeşim, böyle güzel şeyler nasip olduk.
Evet.
Vatanı.
Şırnak'taki kardeşimize ne demek istersin?
Şırnak'ta, Şırnak'taki kardeşimize buradan sevgiler, saygılar iletiyoruz.
Ertuğrul vatan bilecek yok mu? Evet.
Ona güzel bir alkış gönderiyoruz. Teşekkürler.
Evet. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Evet Tamer Hocam.
Allah.
Güzel bir ortam değil mi? Vallahi bir...
Çok güzel bir ortam gerçekten.
Ha?
Gönlüm bir şeyler yapmak isterdi yani. <laughs> Yapalım ya.
Var mı sende bir şey?
Şimdi şimdi e,
Tamam yapalım. Gel bak. Teyzeciğim.
Ha?
Bak ünlü sihirbazımız burada.
Ha?
bakalım şu,
Dur bak.
şöyle ki o zaman şu mendille ben bir sihirbazlık yapayım size bari.
Alaka yapalım.
Evet.
Ha?
Elimde bir tane kırmızı mendil var.
Emir bak.
Bakın dikkatli bakın kırmızı mendile.
Ha?
Sihirbaz.
Kırmızı mendili avucumuzun içine koyalım böyle. Bunu sizler adına kime verelim?
Alaka yapalım.
Ali Aga'ya verelim. Hop bir tane çiçek olsun, çiçek olarak verelim.
<laughs>
Bak bir tane çiçek olsun verdim.
Gördün mü?
Yaptı.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu an bizim görüntüleri alırken Murat kardeşimizi de şöyle gösterelim. Murat'ım, bugün Emir kardeş.
N T K bizim değil bizim diyen herkesin.
<laughs> Murat'ım, Nihat Tanrıkulu ile çalışmak senin...
Yetmez mi? Büyük bir zevk benim için Nihat Tanrıkulu ile çalışmak. Onu tanımak da çok güzeldi. Ve bugüne kadar... Ya abi dur ya, takılıyorum ben ya. Ben sevmiyorum kameranı. Lütfen al ya.
Evet Filiz Hanım, ne diyoruz?
N T K.
N T K bizim değil bizim diyen herkesin.
N T K bizim değil, bizim diyen herkesin.
Her herkes.
<laughs> Emir kardeşim, ee, şimdi bizim bir sanatçı dostumuz var.
Ha baba. Evet.
Gamze Can. O dört beş sanatçı arkadaşımızın klip montajında da hem çok tecrübeli hem mantıken, akılmen çok iyi kurguyu da yapabilen. O da e, montajında bulunacak. Sana farklı bir emek veriyoruz. Bunun farkındasın değil mi?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben e, senin gibi bir kardeşimin yanında olmaktan büyük bir mutluluk duydum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olasın.
Ekip olarak hiçbir şeyi eksik etmedik.
Çok mü müke şey, mükemmeldi e, görüntü, ses süper.
E, her şey inşallah.
N T K diyorum, on numara. Süper.
<laughs> Evet, ben de sanatçı dostlarım.
Bütün kliplerimi burada yapacağımız sözünü de veriyorum burada.
Allah razı olsun. Biz her zaman emek veriyoruz. Ben de şuradan sanatçı dostlarıma sesleniyorum. Gelin bir şirkette toplanalım. Gelin bir şirketi patlatalım. Bir şirket var olduğu zaman hepimiz var oluruz. Biz dört yıldır Türkiye'de yapılmayanları yapıyoruz. Konserler, açılışlar, festivaller, dernek geceleri, klip çekimleri ve asıl hedefimiz var. Biz sinema projemiz var. N T K olarak Türkiye'de sinema projemiz var. Ve bu projede de sanatçı dostlarımızın da olmasını istiyoruz. Herkes gelsin. Bakın malzemeye bakın. Murat'ım bak. İşte bunlar e, servet değerindeki bu malzemeler. Her şeyimiz dört dörtlük. Çek kardeşim burada yani jeneratörümüzden tut her şeyimize, dağın tepesine de gitsek her şey malzemeler eksiksiz bir şey yok.
On numara. Jeneratörümüz süper. Evet, aynen.
Yani herkesi bekliyoruz N T K'ya. Değil mi Damper Hoca?
Ama Nihat'a bence var ya, herkes gelsin.
Damper Hoca?
N T K organizasyon şirketine gelsin. Burada kardeşlik, dostluk, sevgi var bir kere. Maddiyat ikinci planda kalıyor.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Biz e, malzemelerimiz, her şeyimiz şirketimize ait. Biz sadece şunu savunuyoruz. Bizler sanatçıların gece gündüz çalışıp çoluğunun çocuğunun rızkını toplayıp ve annelerinden, babalarından, çocuklarından bir, hepsini, ailesinin hepsinin bir umut beklediği noktada, bu yolda para geri çevirme geldiği noktada para kazanacak ki ailesine bakacak ama biz onların bir kuruş parasını kene gibi emmeyi değil.
Evet.
Hakkımızı, biz paramızı başka yerden de kazanıyoruz. Biz konserlerden de kazanıyoruz. Klibimizi gayet Peygamber Efendimizin ticaret sistemlerine, kanunlarına göre anıl terimizi döktüğümüz hakkımızı karşılığını alıyoruz. Ama iddia da ediyoruz. Aynı klibi bizim klibimizi az önce hocamın söylediği gibi sinler bir tane farklı bir isim demiyorum çünkü biz de isimiz. N T K'nın bir ismi var, Nihat Tanrıkulu'nun bir ismi var artık. Ee, biz onların on kat aşağısına çekiyoruz. İddia ediyorum gelsinler de masaya koyalım.
Kesinlikle öyle.
Herkesi N T K'ya bekliyoruz efendim.
Kesinlikle.
Evet.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Emir kardeşimizin klibini dağlarda çekmeye başladık. Görüyorsunuz perişan bir durumda ve şu an Murat kardeşim de çok yüksek bir yere çıkmış. Vay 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 vay. İşte N T K'nın şey bu. Allah. N T K'nın şey bu. Allah. Evet Murat'cığım görüyorsun işte Emir kardeşimin yüzünden nerelere düştük. Şöyle bir çeker misin aşağı bak. Şelaleye bak. Ali Aga'ya bak. Ali Aga işte baraj, orman, kayalık, köy, güzellik ve bu güzellik sadece N T K'da. Evet, tüm sanatçı dostlarımızı N T K'ya bekliyoruz. seksen beşinci klibi çekiyoruz. Emir kardeşim seksen beşinci klip. Evet sevgili izleyicilerimiz, saat kaç? Saat şu an dört. Sabah kaçta kalktık? altıda kalktık. yedide yola çıktık. Saat dört, dörde kadar hiç ara vermeden.
Peynir
Değil mi Damper Hocam? Gördün. Canlı canlı.
Doğru, doğru, doğru. Canlı canlı
Önce işimiz.
Çok canlı.
gördük hepsini.
Bitirdik ve şimdi yemeğimizi yiyoruz. Tüm ekibimizi kutluyorum.
Şöyle.
Emir kardeşim Allah hayırlı uğurlu etsin. Abi kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Evet, e, Habib
Ben de öyle ya.
Gerçekten güzel bir ortam.
kardeşim böyle güzel bir sürpriz de yaptı. Klibimizi bitirdik, sen geldin. Vallahi.
Kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayat beni Teşekkür ederim.
Sanatçımıza da başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Yolu açık olsun inşallah.
Çok sağ olun.
Evet Habibciğim. Seni N T K'nın kervanına ne zaman bekliyoruz?
Geleceğiz inşallah.
Burada ne bulduk? Şeydi.
Çok az kaldı. Çok kısa bir zaman sonra
İki klip olarak geleceksiniz.
Al yanına iki tane.
iki, iki klip olarak geleceğiz. Evet.
Hocamız ismi neydi, unuttum.
Emir Karatoprak.
Emin Karatoprak'tan beraber Habib kardeşimiz de e, geçen iki gün önce ofisimizdeydi. İnşallah onların da kliplerini böyle aynı malzemeyle, aynı ekiple son sistem çekmeye mutluluk duyarız.
İnşallah.
seksen beşinci bir klipti Habibciğim, kolay değil.
Evet.
Bize bunu söylüyoruz bak, işte kameramız, malzememiz, her şeyimiz burada. Ben her zaman şunu söylüyorum. Güç ekibin insanın kendisinde olması lazım. Biz güçlüyüz, bu aileye de sizleri bekliyoruz. Kamber hocam geldin, canlı canlı gördün. Murat'ım.
Köy, köy ismem yiyorsun o zaman.